dokuzuncu Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Hazırlık Ders Kitabı Sayfa yirmi cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Hazırlık Ders Kitabı cevapları. Sayfa iki yüz bir. Kültür, kültürlü, genel kültür kelimeleri ve kelime grupları size neler düşündürmektedir? Cevap, ben bu sözleri duyduğumda şunlar aklıma gelir: kültürü gelişmiş olan. Kültür, toplumların kendilerine özgü olan ve gelecek nesillere aktardıkları maddi veya manevi her şey. İnsana ilişkin bir kavram olarak kültür, tarih içerisinde yaratılan bir anlam ve önem sistemidir. İkinci Yaşar Kemal'in, ne büyük mutluluktur ki dünyamız hala on binlerce çiçekli bir kültür bahçesidir. Her kültürün bir rengi, bir kokusu vardır, sözüyle ilgili düşüncelerinizi söyleyiniz. Cevap, dünyamız farklı toplumların, ulusların yaşam alanıdır. Bu alanda her toplumun kültürü, kültürel öğeleri farklıdır. Bu bakımdan bir çiçek bahçesini oluşturan farklı renkteki çiçeklere benzetebiliriz dünyayı. Bu görüşleri de Yaşar Kemal de aynı şekilde dile getirmiştir. Kültür kavramı çok geniştir. İnsanı ilgilendiren her şeyin kültür olduğunu söylersek yanlış olmaz. İnsan tarafından geliştirilmiş olan ve her kuşağın sırayla öğrendiği geleneksel davranışların tümü anlamına gelmektedir. Kültür, insanın ortaya koyduğu, içinde insanın var olduğu tüm gerçeklik demektir. Bir yandan dildir, diğer yandan doğadaki nesneleri kendi amaçlarına göre yaptığı sınıflamalar ya da doğayı kendine uygun duruma getirmek için yaptığı her şeydir. Kişi doğanın verdiği ile yetinmemiş, onu değiştirmiş ve kendi amaçları için kullanma yoluna gitmiştir. İnsanlık doğayı işleyerek kendi gücü altına aldığı gibi, kendisini de somut ve soyut olarak işlemiştir. Kültür ile insanın dünyasını yani insanın varlığını gösteren her şey anlaşılabilir. Bu bakımdan kültür, insan ve toplumun duygu, düşünce ve yargı birliğini sağlayan değerlerin tümüdür. Malabadi Köprüsü, Süleyman Çelebi'nin Mevlidi, Tekerlek, Erzurum Cünle Mağarası'ndaki çizimler, füze, Mimar Sinan'ın Selimiye Camisi, Mısır piramitleri, Afrika'daki tamtam dansı, buhar makinesi, Nazım Hikmet'in şiiri. Bilgisayar ve B insanoğlunun doğa karşısındaki yaptıkları, ürettikleri her şey kültür olarak değerlendirilir. dokuzuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Hazırlık Ders Kitabı Sayfa yirmi cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.